Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet sevgili dostum, sana özel günün mesajını kısa ve öz bir biçimde burada yorumlayacağım. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgili dostlar. Evet sevgili dostum, gerçekten zorlu bir alandasın, zorlu bir <coughs> süreç yaşıyorsun. Çok özür dilerim. Ama merak etme, bu zorlu süreçlerin altından başarıyla kalkacağın bir dönemde senin için ileriki zamanda gelmekte. Fakat içinde bulunmuş olduğumuz şu dönem içerisinde psikolojini birazcık daha diri ve canlı tutman senin için en güzeli olacaktır. Evet, önümüzdeki zaman içerisinde diliminde birazcık daha hareketlerinde ve eylemlerinde hızlanmalar olduğu ve engellerin üzerinden kalkmaya çalıştığın bir enerji durumu içerisinde olduğun gözükmekte. Fakat şu hızlı hareket etmek, artık işleyişin daha da hızlı ilerlemesi için çaba ve fedakarlıklarda bulunmak senin için yıkım getiriyor. Daha ziyade daha bir durgunluk özellikle şu dönem içerisinde senin için daha faydalı olacağını bir kere daha takdir edersin ki anlaman gerekmekte. Ve evet, hislerine ve rüyalarına, umutlarına sırtını dönme sevgili dostum. Çünkü bu dönüş sende dışarıdan içeriye doğru bir kapanma durumunun da olacağını bizlere göstermekte. Yine de önümüzdeki zaman dilimi içerisinde aşk durumları şu anlık birazcık düşüşte olsa da ticari başarılarda, iş başarısında ve eğitim konularında seni daha aktif görüyorum, daha kazançlı görüyorum. Bu dönemi özellikle ticaret ve eğitim dalında kullanırsan senin için daha iyi olabileceği bizim için bir kere daha verilmiş. Evet, son olarak da bakalım. Evet, özellikle içinin rahat olduğunu görüyorum ve şunu da bahsedebilirim ki sana sevgili dostum, kendini daha öncesinde daha fazla sıktığın gözüküyor. Bu sıkkınlığın geçtiği ve özellikle ikili anlaşmalarda birazcık daha uzlaşmaların da olacağı gözükmekte. Geçici bir dönem içerisinde olduğunu da unutma. Psikolojik zorluklar seni yıldırmasına şu anlık izin vermemen gerekiyor. O yüzden ileriki zamana göre daha hızlı hareket etmek, hızlı sonuçlar almak için hızlı hareket etmekten lütfen kaçınmayı unutma. Evet sevgili dostlar, bir seansın daha sonuna geldik. Başka seansta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.